Herkese selam, ben Miran. Bugün şaşırdığınız bir şey var. Bu benim kanalım değil biliyorsunuz. Görüyorsunuz hatta. Bu kanala da abone olmayı unutmayın çünkü bu kanalda da ben varım. Bu benim kuzenimin kanalı. Ama buna da abone olmayı unutmayın, benim kanalıma da. Gerçi eşit aboneyiz ama eşit video değiliz maalesef. Ben o anca 20 videoya anca ulaşır. Ben daha 30'a geçerim ya. Neyse. Ama siz yine de buna abone olun. Ama benimkine de olun bay valla. Ben sizin için bayağı emek harcıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Ana bu şeylik. Ana bu salak yeni video açmış izlemeyeyim bari diyorsunuz ya. Valla. Emek var bunda. Siz nasıl bir şey bilmiyorsunuz. Durdurmak çok. Siz nasıl bir şey bilmiyorsunuz. Maalesef. Ama bizim hayatımızı biz görseniz. Hiç. Yani millet video yapacağım diye 10 takla atıyor. Siz video izlemek için bir takla atıyorsunuz. Neyse hadi görüşürüz. Ama şu komik anlar videosu çok komik. Normalde biz onu 9. bölüm yapacaktık. Ama oyun bozuldu, komik anlar yaptık maalesef. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.